Evet sevgili izleyenler, Bilirsin İşini programı sizlere Kocaeli Gebze'den sesleniyor bugün. Şu anda yanımızda gayrimenkul alanında başarılı bir beyefendi var bölgede, Öner Bey ile birlikteyiz. Kendilerini bu bölgede ziyaret ettik. Gayrimenkul alanında yapmış oldukları çalışmaları, faaliyetleri kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz, öğreneceğiz. Hoş geldiniz Öner Bey.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkürler. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Çok sağ olun. Şimdi tabii ki de gayrimenkul alanında neler yaparsınız bunları merak ediyoruz ve dinleyeceğiz ama öncesinde biraz sizleri tanımakla başlayalım. Ne kadar zamandır bu sektördesiniz? Bu serüven nasıl başladı Öner Bey?
9 yıllık bankacılık hayatım var. Bankacılık yaptığım yıllarda bana tevdi edilen bir görev vardı. Bankanın ipotekli gayrimenkullerin satışıyla ilgilenmemi söylemişlerdi. O süreçte bu işe ısındık, bu işle iştigal ettik. Başlangıçta bankayla alakamız yok, İşte ben emlakçı mıyım gibi kendi kendime söylemlerim olmuştu.
Evet.
Sonrasında sevmeye başladım. Bankacılık hayatından sonra da yapacağımı kendi kendime söz verdim. Daha akabinde bankacılık hayatı sona erdikten sonra da kurumsal bir firmada, Amerikan menşeli bir şirkette bir sene boyunca bu işi yaptıktan sonra kendime ait bir ofis açmaya karar verdim.
Evet.
Şöyle söyleyebilirsiniz, neden hemen kendinize bir ofis açmadınız, Amerikan menşeli bir firmada çalıştınız?
Evet.
Ben açıkçası bir kasa bir masa anlayışıyla emlakçılık, emlak sektörüne giren kişilere ya da firmalara ön yargılı bakıyorum. Bu işin bir usta çırak ilişkisi, aşçı yamak ilişkisi şeklinde yapılması gerektiğine inanan birisiyim.
Kesinlikle. Evet.
Böyle olması gerektiğini düşünüyorum. <clears throat> O anlamda bir sene boyunca Amerikan menşeli firmada işin nasıl yapıldığını, işin yapılış şeklini öğrendim.
Kesinlikle.
Bu da bana çok büyük bir katkı sağladı.
Evet.
İyi ki de böyle yapmışım dediğim oldu. Tabii bu süreçte geçmişte aldığım eğitimlerin de katkısı çok büyük.
Evet.
Bu işi gerçekten eğitimli insanların yapması gerektiğine inananlardan birisiyim.
Kesinlikle öyle.
Biz <clears throat> insanların servetlerini yönettiğimizi düşünüyoruz ve ben kendim açıkçası bu şekilde bu bilinçte birisiyim ve bu hassasiyette davranıyorum. İnsanlar bize gelip paralarını emanet ediyorlar, bize güveniyorlar. Dolayısıyla o paralarını doğru bir şekilde yatırıma yönlendirmemiz gerektiğine inanıyorum.
Evet.
Biz bu süreçte altının, doların, işte euronun, diğer emtiaların yönünü takip ediyoruz.
Evet.
Takip etmek zorundayız. İşte bu dediğim <clears throat> background olmayan insanlar bunları çok takip etmiyorlar.
Evet.
Bundan dolayı mağdur olan insanlar çok var.
Evet.
Bu şikayetler gelen insanlar çok Çoğunlukta biz bunları görüyoruz. Biz de hani bu tarz eğitimli kişilerin artmasını istiyoruz açıkçası.
Evet, aslında baktığınızda çok iyi bir yere değindiniz ve aslında sektörü de çok iyi özetlediniz diyebiliriz. Çünkü gayrimenkul denilince akla zaten ev olsun, arsa olsun vesaire kesinlikle maddi değeri yüksek olan işler bunlar. Yani baktığınızda herhangi marketten aldığımız bir ürüne ya da başka bir şeye benzemiyor.
Hı hı.
Oldukça kıymetli menkuller ve dolayısıyla insanlar bu alanda hizmet almadan önce 3 defa 4 defa düşünüyorlar ve söylemiş olduğunuz gibi ne yazık ki işin uzmanından, profesyonelinden ya da bu işin eğitimini almamış olan kişilerden hizmet alan kişiler de genelde bir mağduriyetle karşılaşıyorlar diyebiliriz. Bu noktada Öner Güner Gayrimenkul aslında sizler baktığınızda öncelikle bu işin eğitimini aldınız. Daha sonrasında farklı yerlerde tecrübe edindiniz ve şu anda da Gebze bölgesinde kendi işinizin başında devam ediyorsunuz diyebiliriz.
Evet, aynen öyle. Özellikle X bir marka değil, Öner Güner Gayrimenkul.
Evet.
Biraz önce vurguladığınız gibi. Birçok insan hani ismiyle hareket etmeyebilir, başka bir isim verebilir firmasının ismine.
Evet.
Biz ismimizi lekelemek istemediğimizden dolayı işimizi de ismimiz gibi lekelemek istemiyoruz.
Evet.
Yani işimiz güvene dayalı bir iş. Geçmişimizde bankacılık olduğu için hemen hemen paralel meslekler olarak düşünüyorum kendi adıma.
Kesinlikle.
Neticede burada da parayı, gayrimenkulü ya da işte mülkleri yönetiyoruz. <clears throat> Mülkler de bir şekilde paraya dönüyor. Bunlar birbiriyle bağlı şeyler. Tabii ki <clears throat> güven gerçekten biraz önce dediğim gibi çok önemli bir unsur bizim işimizde.
Mutlaka.
Güven satıyoruz. İşte bu noktada Robert Bosch'un bir sözü var. İnsanların güvenini kaybetmektense para kaybetmeyi tercih ederim der. Biz de kendimize bunu şiar edindik firma olarak da, kişisel olarak da.
Evet.
Buna dikkat ediyoruz. Bir kerelik değil, insanlara hani uzun süreli yani <clears throat> bir ömür boyu hizmet vermek istiyoruz. Birçok insan maalesef biraz önce değindiğim gibi işte bir kasa bir masa mantığıyla dükkan açanlar anlık iş yapalım, bir an önce işte çarpalım gidelim insanlara şeklinde düşünenler olduğu için gerçekten sektör bu konuda çok mağdur.
Kesinlikle.
Sizin vesilenizle burada insanlara da yani hedef kitlemize uyarmış olalım. Taşınmaz ticareti, ticaret yetki belgesi olan emlak bürolarından hizmet alsınlar.
Evet.
Ve hani gerçekten biz nasıl bir doktorumuzu, bir avukatımızı seçiyorsak, herkesin bir avukatı, işte bir doktoru varsa bir gayrimenkul danışmanı da olmalı. Gayrimenkul danışmanı da seçmeliyiz diye düşünüyorum.
Evet. Peki gayrimenkul alanında neler yapıyorsunuz? Yani genel anlamıyla çalışmalarınız neler bu alanda?
Öncelikle biz dükkanımızı açtığımızda genelde bölgemizde daire satışlarıyla ilgilendik. Daire işte kiralamaları, Dükkan kiralamaları ve dükkan satışları. Akabinde işte biraz şu an krediler, banka kredileri insanları zorladığı için, krediye ulaşım imkanları azaldığı için şu anda ağırlıklı arsa ve tarlalara yöneldik. Kendim Gebze'nin yerlisiyim.
Hı hı.
Bu birçok insan için avantaj, birçok yatırımcı için de avantaj. Bölgeyi çok iyi biliyorum. Gerek Gebze'nin köyleri, gerek Körfez'in köyleri, Derince'nin köyleri olsun, buralara hakimiz.
Evet.
Yaşım 45-45 yıldır bu bölgedeyim. Bu bölgeden hiç çıkmadım. Bölgeyi her türlü rahatlıkla bölgeye hakimim diyebilirim.
Evet. Şimdi genel anlamıyla o zaman portföyünüz biraz daha arsaya yönelik diyebilir miyiz ya da biraz daha yatırıma?
Kesinlikle doğru, katılıyorum. Şu anda yani paradan ziyade toprağın daha değerli olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla müşterilerimizi toprağa yönlendirmeyi daha çok arzuluyoruz.
Evet.
Genelde zaten gelen müşterilerimiz de toprak alma yönündeler. Birçok insan ya da müşterimiz zaten bu konuda bilgililer. Geldiklerinde toprak ya da arsa konusunda bizi biraz zorluyorlar. İşte hisse de olsa veya işte tek tapu, özellikle tek tapu noktasında biraz sıkışıklığımız var. Biraz sıkıntımız var. Çünkü çok bu bölgede tek tapu bulmak zor.
Evet.
Özellikle hani ufak parseller için söylüyorum. İşte bir dönüm, üç dönüm gibi bulmakta zorlanıyoruz ya da 500 metre gibi. Daha büyük yerler bulmak mümkün ama tabii bunlar da daha çok bütçe gerektiren işlemler.
Evet. Peki şunu da öğrenelim aslında. Şimdi tamamıyla güvene dayalı bir iş yapıyorsunuz. Güven konusunda hem eğitimlerini almış olan bir isimsiniz. Hem de belgelere önem gösterilmesi gerektiğini söylediniz. Peki kullanmış olduğunuz bir sosyal medya hesabı varsa adını izleyenlerimiz için almak istiyorum ki çalışmaları detaylı incelesinler.
Hem Google hem de Instagram hesabımızdan Öner Güner Gayrimenkul olarak izleyebilirler, takip edebilirler.
Evet. Bir de röportajımızı bitirmeden önce değinmek istediğim özellikle iki konu daha var ki bunlardan biri sizler zaten bu bölgenin yerlisi olan bir isimsiniz. Yani baktığınızda bölgeyi en iyi yerlisi tanır.
Denizli köyündeydim.
Burada doğdunuz.
Eşim de Köseler köyünden.
Hı hı.
Bölgeye gayet rahat bir şekilde hakimiz.
Evet.
Her şeyi biliyoruz, takip ediyoruz.
Evet. Genel anlamıyla peki taleplerin çoğu şu anda Gebze bölgesinde hangi taraflara ya da baktığınızda burada yatırım yapmak isteyen bir insan hangi bölgeleri tercih etsinler? İşin ehlini yakalamışken soralım.
Pelitli Köyü, Balçık, Molla Fenari, Denizli Köyü, Cumaköyü, buralar şu anda ciddi manada yatırım çeken yerler.
Evet.
Buralardan yer almalarını öneririz. Yine komşu köylerden de yer alınabilir. Orta ve uzun vadede kazançlı çıkacaklardır.
Evet.
Bir de veraset ve intikal işlemlerinden sormuştunuz ya da işte son olarak nelerden bahsetmek istersiniz dediniz.
Evet, evet. Evet, aslında evet, önemli olan noktalardan bir tanesi de bu. Çünkü bu konu biraz daha sizlerin hem uzmanlık alanı diyelim hem de biraz daha ilgi alanı.
Evet.
Dolayısıyla baktığınızda çok büyük kaoslara yol açan <laughs> işlemlerden bir tanesidir diye biliyoruz.
Kesinlikle.
Baktığınızda çok tatsız ama bu da burada ya da bu alanda hizmet almak isteyen kişilerde özellikle veraset işlemlerinde çok ciddi sıkıntılar yaşayabiliyorlar. Sizler bu noktada nasıl çalışıyorsunuz?
Şöyle, ben bu konunun unutulduğunu, çok sık da kullanılmadığını düşünüyorum. Çok kişinin de bildiğini üzerine de düştüğünü pek düşünmüyorum. Veraset ve intikal işlemleri bizim üst jenerasyonumuzdan belki yapanlar var ama bizim jenerasyonumuzdan kaç kişi var özellikle Gebze'de çok bilmiyorum.
Evet.
Ben bu konuyla ilgili hoşuma gittiği için ilgileniyorum. Şu an için kendi bölgemde, Denizli Köyü'nde işte benim büyüklerim, amcalarım, teyzelerim geldiğinde işte babalarından, datalarından, dedelerinden kalan yerlerini kendilerine intikalini yapabiliyorum. İşte biz bunlara veraset intikal işlemleri diyoruz. Bunlar tabii kolay süreçler değiller. Bunları işte belirli evraklar gerekiyor. Bunlarla ilgili tarafımı vekalet vermeleri gerekiyor. Bunları çözüp kendilerine geçmesini sağlıyoruz.
Evet.
Arsa veya tarlaların.
Evet.
Bu birçok insanın şu anda baktığınız zaman belki gayrimenkulü yok gibi görünüyor ama bu süreçleri yaptığımızda, intikali yaptığımızda gayrimenkul sahibi oluyorlar.
Evet.
Tabii bu gayrimenkulleri elde edenler isteyen satıp araba veya işte farklı şekilde değerlendirebiliyorlar.
Evet.
Paraya dönüştürebilirler.
Evet. Aslında şöyle ki röportajımızın yavaş yavaş sonuna gelirken gerçekten hani anlatmış olduğunuz, vermiş olduğunuz bilgilerden bu konuyla alakalı bilgili olduğunuz, aynı zamanda da müşterilerinize gereken güveni vermek için çabaladığınız, sarf ettiğiniz anlatımlarınızdan belli oluyor öncelikle. Buraya kadar hem sizin yapmış olduğu işlemleri hem de bu bölgede güveni nasıl sağladığınız ya da yatırım alanında bu röportajı izleyen, yurt dışından ya da yurt içinden izleyen bir izleyicinin nasıl bir yol izlemesi gerektiğini en iyi şekilde özetlediniz Öner Bey. Varsa eğer sizlerin eklemek istediği yavaş yavaş kapatırken birkaç not, bunları alıp röportajımızı sonlandıralım.
Müşterilerimize ya da bizi izleyen izleyicilere tavsiye edeceğim şey şu. Kesinlikle güvendikleri bir gayrimenkul danışmanını seçsinler ve onunla devam etsinler. Bu iş gerçekten güven işi. Yani dışarıdan herhangi birisiyle hani bir kasa bir masa anlayışıyla işi yapanlarla değil, gerçekten taşınmaz ticaret yetki belgesi olan gayrimenkul yatırım uzmanlarıyla ya da gayrimenkul danışmanlarıyla çalışsınlar.
Evet. Evet.
Biz bu göreve hazırız. Her zaman bizi arayabilirler.
Evet. Evet.
Yardımcı olmaya hazırız.
Ağzınıza sağlık diyorum ben tekrardan. Çok sağ olun vermiş olduğunuz bilgiler için.
Biz de sizlere teşekkür ediyoruz. Bizi dinlediğiniz için, buraya geldiğiniz için.
Çok sağ olun.
Başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Bizler röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Evet, bugün Kocaeli'nin Gebze bölgesinde gerçekten işinde uzman, işini severek yapan, layıkıyla yapan bir beyefendiyle sizleri tanıştırmış olduk. Sizler de bu firma neler yapar, hangi alanlarda hizmet verir, bunlarla alakalı detaylı bir araştırma içerisindeyseniz eğer mutlaka ki sosyal medya hesaplarına göz atın. Orada zaten iletişim bilgileri mevcuttur. Sizler de Öner Bey ve ekibiyle gönül rahatlığıyla yatırım için, ev için, arsa için, veraset işlemleri için iletişime geçebilirsiniz diyoruz. Programımız kaldığı yerden yolculuğuna Kocaeli'nde devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.